Eyüpsultan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Çalışma kapsamında ekipler ilçe genelinde gerekli gördükleri noktaları ve vatandaşlardan gelen talepler doğrultusunda asfaltlama çalışmalarını sürdürüyorlar. Çalışmaların son durağı ise şu anda bulunduğumuz nokta olan Çırçır Güngören Caddesi. İşte arkamda gördüğünüz gibi Eyüpsultan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri asfaltlama çalışmalarına büyük bir titizlikle devam ediyor.